Görevi Türk lirasının ve Merkez Bankası'nın kanununda yazılıdır. Türk parasının değerini korumakla görevlidir. Onların hepsi suç işliyor şu anda. Türk parasının değeri bilinçli olarak düşürülüyorsa hepsi suç işliyor bir defa. Onu da söyleyeyim. Çünkü Merkez Bankası Türk lirasının değerini korumakla mükelleftir. Aynı zamanda hükümet mükelleftir. Şimdi bu şekilde Türk lirasının değerini düşürerek Türkiye'yi Çin gibi ucuz iş gücü, çevreye önem verilmeyen
Böyle bir şey neden bilinçli yapsınlar Sinan Bey?
ya şöyle bunu hakikaten çok düşünüyoruz. Yani aklın, mantığın, hafsalanın almadığı bir şeyi niye yapıyorlar? Peki madem bu faiz işte nas ortada, bu faiz haram, bu faizi düşürmek gerekiyor idiyse, ya bu arkadaşlar 20 senedir bu ülkeyi yönetmiyor mu? Daha güçlü olduğu bir dönemde ekonomini niye yapmadılar da yattılar, yattılar, yattılar. 18 sene sonra, pardon 20 sene sonra akılları başlarına şimdi mi geldi? Niye şimdiye kadar yapmadılar? Ya ben de bunu soruyorum. Madem siz bu ekonomik modeli yeni mi keşfettiniz? İçinizden bir arkadaş yeni bir iktisat teorisi keşfetti de siz vay be böyle bir iktisat teorisi de varmış, biz Türk parasının değerini düşürerek kalkınacağız diye yeni mi uyandınız ya Allah aşkına? Hani işte Yiğit Bulut'undan bilmem kimine kadar hepsi ekranlara çıkıp doların değeri, Sayın Cumhurbaşkanı da dahil, işte Türk parasının değeri düşmeyecek, dolar şu kadar olmayacak diye defalarca niye söylediniz? O gün söylediğinizde yalan mı konuşuyordunuz? Bu milleti mi kandırdınız?
Ama o zaman karşılık olarak da şunu söyleyecekler. Yani belli bir süreçten geçtik biliyorsunuz. Covid. Yani tüm dünya etkilendi.
Ya bütün dünya geçiyor ya.
Küresel olarak sıkıntılarımız var.
Hayır Hande Hanım, dünyada
Hatta Binali Yıldırım'ın da yapmış olduğu açıklamalar var.
bugün bakınız en ucuz olan şey para. Eksi faiz veriyor bazı ülkeler. Dünyada bugün en ucuz olan şey para, bizde en pahalı olan şey para. Yani Türkiye'ye döviz gelmiyor. Şimdi Eylül ayında %19 olan politika faizi işte bu 4 düşürme ile 4 puan düşürme ile şimdi %14'e düştü değil mi?
Evet.
Peki hükümet yüzde kaçtan borçlanıyor? Tahvili yüzde kaçtan ihraç ediyor hükümet? %22'den. Peki daha önce de ifade etmiştim geçtiğimiz programda. Biz gitsek, siz bir gitseniz bankaya deseniz ki ben tüketiciyim, bana kredi verin. Size yüzde kaçtan verecekler? %22 ile 26 arasında bir şeyden verecekler. Dolayısıyla burada aslında faizi düşürmenin fiilen vatandaşa yansıyan bir tarafı da yok.
Peki buradan bir şey çıkar mı? Buradan hiçbir şey çıkmaz. Buradan çıkacak şey şudur. Bir süre sonra bu iş içinden çıkılamaz hale alacaktır. İnsanların, yani Merkez Bankası'nın elinde döviz yok. Faruk Bey de söyledi. Bu Merkez Bankası'nın kasasında döviz yok. Niye yok? Niye yok arkadaş? Niye yok?
Anlattım az önce, yani piyasadaki
Daha
Şimdi
artışı
öncesinde.
bakınız.
sabit tutmak için kullanılmış bir dövizden bahsediyorum.
Şimdi niye elimizde döviz 20 sene, bir saniye.
Ya işte faizi indiriyorsun, arkasından bir gün sonra da dolara müdahale ediyorsun, para harcıyorsun.
Şimdi 20 sene iktidarda olan bir müflis iktidar 20 senede niye döviz biriktirmedi arkadaş? Merkez Bankası'nın kasası niye boş? Peki 70 milyar dolar sen özelleştirme yapmışsın. 230 milyar dolardan fazla sıcak para girmiş Türkiye'ye. 300 milyar dolar nerede? Ben de bunu soracağım o zaman. Sen bu 300 milyar doları Merkez Bankası'nın kasasına niye koymadın? O zaman bu 128 milyar doların hesabını soranlar az soruyorlar. Nerede bu paralar? Nerede? Nereye gitti? Hangi üretime harcadınız? Ha, beton ekonomisine harcadıysanız niye yaptınız böyle bir hatayı? Beton mu yiyeceğiz şimdi? Ülke olarak. Ne yapacağız? Ekmek arası köprü mü yiyeceğiz? Vatandaş aç aç. O sebeple de bu ekonominin gideceği hiçbir yer yok. Gideceği tek bir yer var. Bir, umarım olmaz. Umarım ben yanılırım. Dövizin kurunu sabitlemek. Dövizin kurunu sabitlemek dışında bu dövizin artışını durdurmak mümkün değil. Piyasa senden benden hepimizden iyi biliyor ki piyasa öyle bir mekanizma ki Merkez Bankası'nın kasasında kaç kuru, ne kadar dolar var piyasa biliyor. Dolayısıyla da ne kadar müdahale edebileceğini hükümetin piyasa gayet iyi biliyor.
Sinan Bey, peki dövizin kurunu sabitlemek dediniz ya, nasıl sabitlenecek? Bunun avantajları ne olacak, dezavantajları ne olacak?
İran'da nasıl? Ya bu külliyen dezavantaj. Ama diğer türlü Türk parasının, yani Venezuela'da bugün bir haber okudum. Adamın bir tanesi Venezuela parasından çanta falan dikip satıyor. Niye? Çünkü kıymeti yok. Bu bir tek bizim başımıza gelmiyor. Başka ülkelerin de başına geldi. Yani bavullarla paranın götürülüp bir tane bir kilo şeker alındığı ülkeler var. Bir bavul para götürüyorsun, bir kilo şeker alıyorsun. Şimdi böyle bir noktaya gelmenin faturası daha da ağır. Ne yapabilir? Hükümet diyebilir ki biz şu tarihten itibaren dövizin fiyatını sabitledik. Örnek veriyorum, 12 Türk lirasına sabitledik. Herkes 12 liradan alıp satabilir. İki, bankalardaki döviz rezervlerine geçici bir süre el koyduk diyebilir.
Başka yok, çıkış yolu yok. Yani buradan ya umarım bunlar olmaz.
Yani sabit kura geçtiğimiz zaman serbest piyasadan biraz vazgeçmek zorundasınız tabii ki.
Ama şu an tabii şu an zaten Çin serbest pazar ekonomisi değil.
Esas olarak baktığınız zaman sistem anlamında.
Yani Çin'e gidiyorsak işte yani orada kontrollü
Sosyalist piyasa ekonomisi diyorlar onlar. Kontrollü pazar.
pazar ekonomisi var. Şimdi böyle bir ihtimalin dışında bir ihtimal daha var. Onu da söyleyeyim.
Onu da alayım. Sonra Ahmet Bey'e geç.
Bu daha iyimser bir ihtimal. Şunu yapabilirler. Örneğin küresel piyasaların güvendiği, kendilerinin daha önce bakanlığını yapmış bazı isimleri çağırabilir Cumhurbaşkanı. Diyebilir ki Ahmet, Mehmet kimse gel kardeşim geç ekonominin başına. Sana da karışmayacağım. İstediğin gibi ekonominin şartları neyi istediğin gibi değil. Piyasa ekonomisinin şartları neyi dikte ettiriyorsa sana onun gereğini yap. Dövizi kontrol altında tutmak için faizi artırmak mı gerekiyor? Ekonominin ateşini almak için faizi artırmak mı gerekiyor? Artır. Şimdi artırıp 8 ay sonra bir miktar düşürmek mi gerekiyor? Onu yap. Bunu dediği takdirde o zaman döviz kademeli olarak 2022'nin Haziran'ına kadar ateşi soğur, 10 liralar civarına geri gelir. Çok basit. Ama bunu bu hükümet, bu cumhurbaşkanı, bu yanındaki danışmanlar, dış güçler falan böyle sürekli dış güç, dış güç. Ya arkadaş bu dış güç diyenleri de ben şunu demek istiyorum. Bir cümle. Peki bunu dış güçler yaptırıyorsa saraydaki dış güçlerin adamı kim? Çünkü Türk parasının değerini düşüren faiz kararının düşürülmesi. Merkez Bankası'nın başkanı mı dış güçlerin adamı? Yoksa ona bu talimatı veren Cumhurbaşkanı'nın kendisi mi dış güçlerin adamı? Birisi Cumhurbaşkanı'na bizim bilmediğimiz bir tehditle mi yaptırıyor bunu? Niye yapıyor? Bu dış güçler döviz almıyor gelip Türkiye'den değil mi? Alsa hükümet yakalar.
Hayır, son cümleyi alayım.
Son cümle. Bu dış güçler gelip kamyonlarla Türkiye'deki dolarları alıp yurt dışına götürmüyor. Olsa böyle bir şey yani MİT'i var, polisi var, yakalarız değil mi? Ha, demek ki bunun sebebi faizlerin düşürülmesi ise o faizleri düşürmenin kararının altında imzası olan Cumhurbaşkanı ve Merkez Bankası Başkanı'ndan şüphelenmeye başlayacağım ben.
Peki.